Aşksız ve paramparçaydı dünya. Bir inancın yüceliğinde sevdim seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın büyük ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri. Saçlarında gülen toprak ve ilkbahar Sen misin seni sevdiğim o kavga Sen o kavganın güzelliği misin yoksa Bin kez kırdılar körpedallarımızı bin kez budadılar İşte yine sevinçteyiz yine çiçekte Bin kez korkuya boğdular zamanı Bin kez ölümlediler Yine doğumdayız yine sevinçteyiz Bitmedi Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taşın toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Sabahlarda dikilirdik burçlarınıza. Türküler sevlerdik aynı sesten, aynı yürekten. Aynı telden dağlara biz vermiştik morluğunu henüz böyle yağmalanmamışken gençliğimiz Ne gün batımı ölümlerin üzüncüne ne tan atışı doğumların sevincine Ey bir elde ebeler koşturan doğa bir elinde mezarlar yaratan bu seslenişimiz yalnızca sana Ölmesine ölüyoruz ya sevmesine sev seviyoruz ya seni. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır bir de yarınlar için dövüşenler. Şiirler yeniden yazılacak kıvamda, duygular yeniden doğacak. İmgeler en uğraşılmaz doruğunda, ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler. Ne dağlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler. Bitmedi. Bitmedi sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.